Üzüm çekirdeğinin faydaları neler demiş bir izleyicimiz.
Üzüm çekirdeğinin birinci ve temel faydası içindeki üzüm çekirdeği yağının marifetleri. Çok değerli bir yağ. Çok miktarda içinde tekli doymamış yağ içeriyor. Ve çok gerçekten özel bir yağ. Ama üzüm çekirdeğinde, özellikle siyah üzüm çekirdeğinde resveratrol isimli çok önemli bir sağlık mucizesi var. Resveratrol dediğimiz o molekül sirtüinleri, özellikle yaşam süremizi çok ciddi şekilde uzatabilen sirtüin 6 geninin neredeyse anahtarı, neredeyse motoru. Dolayısıyla üzüm çekirdeğini ister çıtırdayarak yiyin, ister öğütüp yoğurdunuza karıştırın ama bol miktarda tüketin.
Hafızayı da güçlendiriyor demiştiniz daha önce.
Çok, çok, çok fazla rolü var. Yani zaten sirtüinleriniz arttığı zaman hafızanız, kalbiniz, kansere karşı savunmanız, pek çok şeyiniz devreye girer.
Glutatyon neden önemli ve bu takviyeyi nasıl almalıyız? Damardan alınmasını mı önerirsiniz diyor bir izleyicimiz.
Glutatyon bizim kendimizin ürettiği bir özel madde ama en çok karaciğerde ve akciğerde, bir miktarda böbreklerde üretiliyor. Karaciğerde üretilen karaciğerin detoksifikasyon sistemlerinde, yani toksinlerden arınma sisteminde önemli. Akciğerde üretilen de özellikle dışarıdan gelen zararlı maddelere karşı akciğerin savunması için, siliyer sistem dediğimiz akciğeri temizleyen fırça sisteminin harekete geçmesi için ve akciğerin glutatyon üreterek kanserlere karşı korunmada da önemli bir fonksiyon üstlendiğini biliyoruz. Glutatyon yaşlandıkça azalıyor. Glutatyon azalmasıyla bizim yaşlandıkça karşılaştığımız pek çok problemin paralel olduğunu biliyoruz. Yani glutatyon iyi olan kişilerin daha bağışıklığı güçlü, glutatyon iyi olan kişilerin daha kansere karşı savunmalı, glutatyon iyi olan kişilerin kolajen üretimlerinin daha fazla, kolajen yıkımlarının daha az, glutatyon iyi olan kişilerin karaciğer fonksiyonlarının daha temizleme sistemlerinin daha aktif olduğunu biliyoruz. O nedenle imkanı olanlara daha çok glutatyon üretmek için ya sistein kullanın, N-asetilsistein, ya da glutatyonu damar veya kas içi yoluyla kullanın, haplarını, çöplerini çok fazla tercih etmiyor çünkü emilmiyor.
Koenzim Q10 takviyesini herkes alabilir mi? Hangi durumlarda alınmalı?
Zor bir soru cevap vereceğim ama şu hayati gerçeği bilelim. Yaşlanmakla azaldığı için de yaşlanmanın hızlandığını bildiğimiz temel maddelerimizden birisi de koenzim Q10. Koenzim Q10, mitokondrilerimiz, yani hücrelerimizin enerji üreten yapılarının, enerji fırınlarının, enerji merkezlerinin, enerji barajlarının, nükleer santralleri gibi çalıştıran sistematiğin vazgeçilmez ihtiyaçlarından birisi. Ama ne yazık ki yaşlandıkça koenzimimiz de azalıyor. Tıpkı NAD gibi, NAD gibi. Ve NAD ve koenzim azaldığı zaman yaşlılık yorgunluğu, yaşlılık unutkanlığı, yaşlılık tembelliği vesaire ortaya çıkıyor. Koenzime en çok da mitokondriler ihtiyaç duyduğu için kaslarımız, beynimiz ihtiyaç duyuyor. O nedenle bana sorarsanız imkanı olan herkesin koenzimini ölçtürüp 1500-3500 aralığında tutmaya çalışmasında fayda var.